Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tüpraş'ın sekiz yıllık temettü getirisini hesaplayacağız. Alınan temettü ödemeleri de sermayeye tekrar eklenecek. Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin üç asgari ücretine denk gelmektedir. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. Videonun sonunda dolar, altın, asgari ücret fiyat karşılaştırmasına bakacağız. iki bin on yedi yılında başlangıç sermayesi dört bin iki yüz yirmi T L. Tüpraş'ın iki bin on yedi Ocak fiyatı yetmiş lira kırk kuruş. Bu fiyattan elli dokuz lot alınabiliyor. Tüpraş iki bin on yedi Nisan ayında beş lira yirmi sekiz kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde elli dokuz lot olduğu için üç yüz on bir T L'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. iki bin on yedi Nisan fiyatı seksen beş lira. Bu fiyattan üç lot alınabiliyor ve toplamda da altmış iki lota ulaşılıyor. Tüpraş'ın iki bin on yedi temettü verimi yüzde altı nokta doksan yedi, temettü dağıtım oranı yüzde seksen yedi. iki bin on sekiz yılında dört bin sekiz yüz on T L'lik bir alım yapılacak. Tüpraş'ın iki bin on sekiz Ocak fiyatı yüz yirmi üç lira. Bu fiyattan otuz dokuz lot alınabiliyor ve yüz bir lota ulaşılıyor. Tüpraş iki bin on sekiz Mart ayında hisse başına on bir lira elli altı kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde yüz bir lot olduğu için toplam bin yüz altmış yedi T L'lik temettü ödemesi alınabiliyor. iki bin on sekiz Mart fiyatı yüz sekiz lira kırk kuruş. Bu fiyattan on lot alınabiliyor. Toplamda da yüz on bir lota ulaşılıyor. Tüpraş'ın iki bin on sekiz temettü verimi yüzde on bir nokta yirmi yedi, temettü dağıtım oranı yüzde seksen dokuz. iki bin on dokuz yılında altı bin yetmiş T L'lik bir alım yapılacak. Tüpraş'ın iki bin on dokuz Ocak fiyatı yüz on dört lira elli kuruş. Bu fiyattan elli üç lot alınabiliyor ve toplamda da yüz altmış dört lota ulaşılıyor. Tüpraş iki bin on dokuz Mart ayında hisse başına on iki lira seksen yedi kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde yüz altmış dört lot olduğu için iki bin yüz on T L'lik temettü ödemesi alınabiliyor. iki bin on dokuz Mart fiyatı yüz yirmi dört lira seksen kuruş. Bu fiyattan on altı lot alınabiliyor ve toplamda da yüz seksen lota ulaşılıyor. Tüpraş'ın iki bin on dokuz temettü verimi yüzde on nokta elli dokuz, temettü dağıtım oranı yüzde yüz iki. iki bin yirmi yılında altı bin dokuz yüz seksen T L'lik bir alım yapılacak. Tüpraş'ın iki bin yirmi Ocak fiyatı yüz yirmi sekiz lira. Bu fiyattan elli dört lot alınabiliyor ve toplamda da iki yüz otuz dört lota ulaşılıyor. Tüpraş iki bin yirmi yılında temettü dağıtmıyor. iki bin yirmi bir yılına geldiğimiz zaman sekiz bin dört yüz seksen T L'lik bir alım yapılacak. Tüpraş'ın iki bin yirmi bir Ocak fiyatı yüz dokuz lira doksan kuruş. Bu fiyattan yetmiş yedi lot alınabiliyor ve toplamda da üç yüz on bir lota ulaşılıyor.
Tüpraş iki bin yirmi bir yılında temettü dağıtmıyor. iki bin yirmi iki yılında on iki bin yedi yüz yetmiş T L'lik bir alım yapılacak. Tüpraş'ın iki bin yirmi iki Ocak fiyatı yüz altmış altı lira otuz kuruş. Bu fiyattan yetmiş altı lot alınabiliyor. Toplamda da üç yüz seksen yedi lota ulaşılıyor. Tüpraş iki bin yirmi iki yılında temettü dağıtmıyor. iki bin yirmi üç yılında yirmi beş bin beş yüz otuz T L'lik bir alım yapılacak. Tüpraş'ın iki bin yirmi üç Ocak fiyatı beş yüz otuz dört lira seksen kuruş. Bu fiyattan kırk yedi lot alınabiliyor ve toplamda da dört yüz otuz dört lota ulaşılıyor. Tüpraş iki bin yirmi üç Mart ayında hisse başına kırk lira seksen yedi kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde dört yüz otuz dört lot olduğu için on yedi bin yedi yüz otuz yedi T L'lik temettü ödemesi alınabiliyor. iki bin yirmi üç Mart fiyatı beş yüz yetmiş dört lira. Bu fiyattan otuz lot alınabiliyor ve toplamda da dört yüz altmış dört lota ulaşılıyor. Tüpraş iki bin yirmi üç Nisan ayında hisse başına yüzde altı yüzlük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde dört yüz altmış dört lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası üç bin iki yüz kırk sekiz lota ulaşılıyor. iki bin yirmi üç Eylül ayında hisse başına altı lira yetmiş yedi kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde üç bin iki yüz kırk sekiz lot olduğu için yirmi bir bin dokuz yüz seksen sekiz T L'lik temettü ödemesi alınabiliyor. iki bin yirmi üç Ekim fiyatı yüz elli yedi lira otuz kuruş. Bu fiyattan yüz otuz dokuz lot alınabiliyor ve toplamda da üç bin üç yüz seksen yedi lota ulaşılıyor. Tüpraş'ın iki bin yirmi üç temettü verimi yüzde on bir nokta yedi, temettü dağıtım oranı yüzde altmış beş. Tüpraş iki bin yirmi dört Nisan ayında hisse başına dokuz yüz lira otuz dört kuruşu bir temettü dağıtıyor. Elimizde üç bin üç yüz seksen yedi lot olduğu için otuz bir bin altı yüz otuz dört T L'lik bir temettü ödemesi alınabiliyor. iki bin yirmi dört Nisan fiyatı yüz altmış dokuz lira doksan kuruş. Bu fiyattan yüz seksen altı lot alınabiliyor. Burada da sermaye ile alınan lotlara, temettü ile alınan lotlara, toplam alınan temettü ödemesi ve toplam ulaşılan lota bakacağız. Sermaye ile dört yüz beş lot alınabilmiş. Temettü ile alınan lot üç yüz seksen dört. Toplam alınan temettü ödemesi yetmiş dört bin dokuz yüz kırk yedi T L. Toplam ulaşılan lot üç bin beş yüz yetmiş üç. iki bin on yedi yılından iki bin yirmi dört yılına kadar toplam altmış sekiz bin sekiz yüz altmış T L'lik bir alım yapıldı. Bu sekiz yılda hisse senedi yerine aynı tarihlerde altın alınsaydı yüz yetmiş bir gramlık altın alınabiliyormuş. yüz yetmiş bir gramlık altının fiyat karşılığı dört yüz on bir bin yedi yüz kırk bir T L. Dolara baktığımızda da bu sekiz yılda hisse senedi yerine aynı tarihlerde dolar alınsaydı sekiz bin yüz elli altı dolar alınabiliyormuş. sekiz bin yüz elli altı doların fiyat karşılığı iki yüz altmış bin dokuz yüz doksan iki T L.
Tüpraş'a baktığımızda da sekiz yılda altı kere temettü dağıttı. Dağıtılan temettüler sermayeye tekrar eklenerek alımlar yapıldı. iki bin yirmi üç Nisan ayında yüzde altı yüz bedelsiz bölünme ile üç bin beş yüz yetmiş üç lota ulaşıldı. üç bin beş yüz yetmiş üç lotun fiyat karşılığı altı yüz elli dört bin iki yüz on altı T L. Ortalama hisse maliyetinde sermaye ve temettüyle alınan lotların dikkate alındığında otuz dokuz lira seksen kuruştur. Ben video hazırlarken hisse fiyatı yüz seksen üç lira on kuruş. Ortalama hisse maliyetinden bir lotun kar oranını hesapladığımızda yüzde üç yüz altmış olarak çıkmaktadır. Bu sekiz yıldaki alımlar toplam yirmi bir asgari ücrete denk gelmektedir. iki bin yirmi dört yılında asgari ücret on yedi bin iki T L. sekiz yıl boyunca hisse senetlerinin altın alınsaydı iki bin yirmi dört yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı yirmi dört asgari ücrete denk gelmektedir. Dolara baktığımız zaman da iki bin yirmi dört yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı on beş asgari ücrete denk gelmektedir. Tüpraş'a baktığımız zaman da iki bin yirmi dört yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı otuz sekiz asgari ücrete denk gelmektedir. Sizce Tüpraş'ın temettü verimi nasıl? Ben burada sadece son sekiz yıl dikkat alarak bir çalışma hazırladım. Bir sonraki videoda hangi şirketin temettü verimini görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Siz de bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.